Efendim Ender.
Abi bir durum var ama şimdi balayında söylemese miydim?
Başlatma şimdi balayını, söyle.
Ya Elif hastalanmış. Annem söyledi, komşulardan duymuş.
Hastalanmış mı, nesi var?
Vallahi bilmiyorum ki, geceyi hastanede geçirdiler herhalde. Kimse yok evde.
Hadi toparlan, gidiyoruz.
Ne oldu? Kötü bir şey olmadı değil mi?
Kızım hastalanmış.
Emin misin Hasan?
Gözlerimle gördüm Hakkı Bey. Bavulunu toplamış, araba değiştirdi. Kaçmak için hazırlık yaptı.
Yaptı da niye kaçmadı?
Ben nereden bileyim Hüsam Ağa?
Yiğit'in içeride kalacağını hesap edip kaçacaktı zar. Fakat Yiğit çıkınca gözü kesmedi. Hüso, bana Yiğit'i çağır. Yalnız gelsin.
Al bakalım babası.
Kübra,
Kızım nasıl?
senin ne işin var burada?
Hastanedeyiz. Lütfen bir tatsızlık çıkmasın.
İyileşti mi?
İyileşti.
Elif gayet iyi amcası. Hiçbir şey yok, merak etme. Akşam Ataburcu olacağız. Kızım, amcan da gidiyordu zaten şimdi. Hadi gel biz seni yatıralım. Hı? Hadi.
Birader sen bir iki dakika dışarı gelsene.
Emir ne olur sakin ol.
Tamam ya.
Yiğit. Artık bas git.
Emir, hasta kızımı görmeye geldim.
Bak kızın iyi, tamam mı? Endişelenecek bir durum yok. Gördün. Kübra ile de konuşmuşsun zaten. Artık seni hayatında istemiyor. Git artık.
Bak, Kübra ne derse desin. Unuttun galiba sen. Hatırlatayım. O benimle geliyordu. Beni seçmişti.
Ne oldu sonra?
Anlamıyorsun değil mi? Bak birader, sen bu hikayede yoksun. Elif benim kızım. Bitti.
Elif kanunen ve vicdanen benim kızım. Birader. Ve sen artık Elif'i görmeyeceksin. Bunu o kalın kafana sok.
Öyle mi?
Evet öyle.
Peki savcı bey. Öyle olsun. Bundan sonra sizin anlayacağınız dilden konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.